Çevresi otuz beş santimetre, e, kenarları tam sayı olan kaç farklı A B eşittir B C şartını sağlayan A B C üçgeni çizilebilir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar biz e, bir tane kenarı ele aldığımız zaman ve üçgenimizi bir çizelim. Şekil üstünde de göstererek hareket etmiş olalım. İkizkenar üçgen olsun. Buralar eşit. Ben buraya A desem, burası A, burası B. E, eşitliğimizi yazacak olursak, eşitsizliğimizi daha doğrusu, B nedir arkadaşlar? iki A'dan küçüktür. A'dan A'yı çıkarttık, sıfırdan büyüktür. O zaman ben burada değer verecek olursam e, toplamları kaç arkadaşlar baktığımız zaman otuz beş veya şu şekilde de yazabiliriz. iki A artı B eşittir otuz beş. B yerine ne yazabiliriz biz? otuz beş eksi iki A yazabiliriz. Yazalım. Sıfırdan büyüktür. otuz beş eksi iki A nereden küçüktür? iki A'dan küçük. Burayı inceleyecek olursak otuz beş küçüktür kaçtan? dört A'dan. O zaman buradan hangi değerleri alır diye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir de burayı da değerlendirecek olursak e orası için ne deriz? iki A küçüktür ise otuz beşten diye yazmış oluruz. Buradan değerlerimizi yazarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kaça kadar gelmiş olur arkadaşlar? on yediye kadar gelmiş olur. Ama buradaki değerlere de bakacağız. Bu değer de büyük diyor bize arkadaşlar. O zaman hangilerini alır? dokuzdan on yediye kadar alır. Bu arada kaç tane sayımız vardır o zaman? on yedi eksi dokuz artı birden e, kaç yapar? sekiz, bir ekledik. dokuz tane bulmuş oluruz. Cevabımız E seçeneği olur.